İnsan canı ucuz dedik. Bu insan canının ucuz olduğunu diyeceksiniz ki ya yeni mi? Zaten biz biliyoruz eve gitmek bu memlekette şans ama yirmi dört saat e, şey milliyetçilik hamaseti yapanlar var e, bu ülkede. Ama bu ülkenin herkesin evinden abisi, yakını, eşi, dostu, akrabası bu memlekette askere gidiyor. Şimdi ırmağın akışına ölürüm diyorlar ya bu memleket için. İnsanı için de aynı şekilde. Böyle birer birer ve bir sayı olarak kalan e, evlatları ölüyor bu memleketin insanların. Askere gidiyorlar, emanet ediyorsunuz oraya ve orada öyle ölümlerle karşılaşıyoruz ki artık ya na- nasıl olabilir, nasıl olabilir? Defalarca seninle de başka dosyalarda konuştuk. Ya askerler susuzluktan e, öldü. Bedenleri susuz kaldığı için bu memlekette can verdi. Bakın onu bile unutur peşine düşmez olduk. Çünkü bir başka gündem anında onu değiştirir hale geldi. Bu kadar da ucuz olmaz e, insan hayatı. Çocuklarını bu insanlar size teslim ettiler, oraya teslim ettiler. Aslında bir annenin feryadı üzerinden e, bunu dinleyeceğiz. Timur...
Ya tam aslında dediğin gibi burası bir vicdansızlık çölü olmuş. Yani ya iki tane gencecik asker susuzluktan, güneş altında tutulmaktan öldü ve ülke olarak bunu da kabullendik.
Hı hı.
Bu eşiği de aştık yani. Bu eşiği de aştık. Ama burada bitiyor o acı, değil mi? Biz böyle şey oluyoruz, unutuyoruz, gidiyor bu ülke her şehitler anıldığında. Senin de bir savunmanda çok güzel söylediğin gibi. Herkes milliyetçi, vatansever kesiliyor ama bu, bu canların peşine gidilmiyor. Yani bu o, olayın bile unutulabildiği bir ülke burası. Şimdi olayı özetleyeyim. yirmi beş Temmuz iki bin yirmi beşte Hatay İskenderun Deniz Er Eğitim Alay Komutanlığı'nda yedi asker fenalaştılar ve hastaneye kaldırıldılar. Bu askerlerden Hayrullah Halit Karaman ve Semih Erdoğan hastanede hayatını kaybetti, öldüler ve şehit oldular. Bunun üzerine otopsi raporu hazırlandı. Otopsi raporunda şöyle, şöyle dendi. İki askerin uzun süre güneş altında bırakıldıkları, vücut sıcaklığının yükselmesi, hiperteme, hipertermi ve gelişen komplikasyonlar sonucu öldükleri tespit edildi ve askerlerin susuz bırakıldığı iddia edildi. Şimdi olayla ilgili soruşturma açıldı. Bu soruşturmada bu şeydeki İskenderun'daki alay komutanlığında görevli dört personel ihraç edildi. Alay komutanı var, komutanlar var ve sekiz personelin disiplin cezası verildi. Şimdi olayla ilgili soruşturma devam ediyor. Hala bitmiş değil. Soruşturma sürüyor. Ve şurada arkamda gördünüz. Arkadaşlar biraz müsaadenizi isteyeceğim ekranı açmak için. Hayrullah Halit Karaman ve hemen yanındaki yine onunla birlikte askerlik yapan Semih Erdoğan. Halit'in annesi. Halit'in annesi de e, kendisinin adını hemen söyleyeceğim şimdi tekrar. Kamuran Kesmen.
Şehit törenindeki onun çığlıklarının anı. Şimdi burada önce Hayrullah'ı biraz tanıtalım. yirmi dokuz yaşında İstanbul'da yaşıyor. Annesiyle yaşıyor. Babası Balıkesir'de yaşıyor. Çeşitli işlerde çalışıyor. yirmi dokuz yaşındayken askere gidiyor. Ne kadar önce gidiyor musun? yirmi, yirmi beş Temmuz'da şehit düştü dedim ya. on üç Temmuz'da birliğe teslim oluyor, alaya teslim oluyor. Yani iki haftalık asker, sadece iki haftalık asker. Semih de aynı şekilde. Şimdi bu soruşturma, Semih'in soruşturması ayrılıyor. Semih Erdoğan'ın soruşturması. Hayrullah'ın, Hayrullah Halit'in soruşturması da ayrı yürütülüyor. Bu kapsamda da annenin ifadesi alınıyor arkadaşlar. Şimdi size anlatacaklarım, size burada tekrarlayacaklarım da aslında tam olarak o annenin çığlığı. Yani dedi ki susuzluktan asker öldü. İki tane asker, gencecik asker susuzluktan öldü diyoruz ya. Bu cinayetin, buna ihmal denmez çünkü, nasıl bas, bağıra, bağıra bağıra geldiğini anlatıyor anne ifadesi. Ben okurken gerçekten dehşete düştüm. Bakın diyor ki, her anne gibi askerdeki oğluna diyor ki oğlum aç kalma, kendine dikkat et diyor. Oğlunun yanıtı, anne ekmek bulamıyorum ki yiyeyim. Burada su yok, susuz kalıyoruz. Bak çocuk direkt bunu diyor. Tekrar devam.
Sadece bunu demiyor ama yani o daha acı bir cümle. Ee, dolaba diyor ne olur çok su koy. Çünkü burada su içemiyorum. Gelince kana kana içeyim.
Aynen öyle. Son, bir de son konuşmada, son konuşmada söyledi.
Ya ne kadar ağır bir cümle.
Bak herkes, herkesin aynen.
Ve o çocuk o suyu içemeden can verdi ve susuzluktan.
Ve an, bir herkes o annenin yerine, yerine koysun kendini. Herkes annenin yerine koysun kendini. Ve oğluyla son konuşmasının bu olduğunu düşünsün. Devlete emanet ettiği çocuğuyla son konuşmasının bu olduğunu düşünsün. Bakın devam edelim. Sadece o değil. Devam edelim. Her konuştuğumuzda bak her gün konuşuyor annesiyle çocuk. Her gün annesini arıyor. Her konuştuğumuzda anne hep susuzuz, su yok. Bahçedeki musluklar kırık. Sadece yemekhaneye gidildiğinde su içiyorum dedi. Bak bir otomat var. Su alabildikleri kredi kartıyla, kartla alınabiliyor sadece. Oraya gidiyor çocuk su içebilmek için. Ama ondan önce koşuyor herkes çünkü su yok ya. Diğer kartları olanlar otomattan suyu alıyorlar. Çocuk yine susuz kalıyor. Bak annesine bunu söylüyor. Yani sadece yemekhanede, yemekhaneye gidiyoruz öğlen, o sırada su içebiliyoruz. Devam edelim. Bak oğlum dört saatten fazla güneş, annesinin ifadeleri arkadaşlar bunlar. Soruşturmadaki ifadeleri. dört saatten fazla güneşin altında sabit beklettiler. Erler bayılıp düşüyor. Kimse müdahale etmiyor. Revire de götürmüyorlar. Çocukları güneşin altında bekletiyorlar diyor anne. Ve revire bile götürmüyorlar diyor. Devam edelim. Her gün oğlumun açlığını, susuzluğunu duymak beni kahretti. Bak burası beni acayip yaraladı ya. İfade burası gerçekten çok acayip yaraladı. Fakat devlet kapısı olduğu için elim kolum bağlıydı. Ya çocuğunun susuzluğunu, açlığını dinliyor. Çocuğu için endişeliyor. Ama diyor devlet kapısı olduğu için elim kolum bağlıydı diyor bir anne ya. Çocuğuna müdahale edemiyor. Çocuk göz göre göre gidiyor. Devam edelim. Bir firar, asker firar ediyor gerçekten de. Şimdi bu yirmi beş Temmuz'da askerler vefat ediyorlar ya. yirmi üç Temmuz'da başlıyor hikaye. O susuzluk hikaye. Bak iki gün boyunca bu çocuklar adım adım ölüme gidiyorlar. İki gün boyunca. Ve diğer beş asker de. Onlar kurtuldu son anda. Bu ikisi ölüme gidiyor.
Bir asker firar ediyor. O firar eden asker için tören alanında topluyorlar çocukları. Ve o tören alanındayken susuz bekletiyorlar çocukları. O askerin firar edeni bekleyene kadar onu anlatıyor. Bak bu senin dediğin kısım. Oğlum şehit olduğu sabah konuştuk. Her şeyi unuttuğunu söyledi. Çocuk artık belirtiler başlıyor. yirmi üç Temmuz'dan itibaren artık zaten belirtiler <laughs> artmış. Her şeyi unuttuğunu söyledi. Diyor ki anne günlerden de ben artık hatırlamıyorum diyor. Unutuyorum her şeyi diyor. Unutkanlık başladı diyor. Anne de diyor ki oğlum çarşamba diyor. Sonra anne diyor meğer belirtiymiş. Çünkü çok susuz kaldığı için organ yetmezliği başlıyor. Hafıza gitmeye başlıyor. Ve diyor bana dedi ki oğlum anne çok susuzum. Bak kaçıncı defa çok susuzum, çok yorgunum, uykusuzum. Dolabı suyla doldur. Gelince kana kana içeceğim dedi. Oğlumla en son konuşmamız bu oldu. Devam edelim. Ve çocuğumu susuz bıraktıkları için öldü diyor. Şimdi bakın buraya kadar geldik değil mi? Bütün şeyi ve bak bir tane daha var, daha şey var. Hastanede komutan geliyor. Bak burayı anlatmam lazım gerçekten. Anne bu konuşmayı yaptı ya, çocuğu dedi ki dolaba su doldur, kana kana içeceğim dedi ya. Sabah bu konuşmayı yapıyor. Akşam telefonu çalıyor annenin. Telefonu açıyor asker. Diyor ki oğlunuz fenalaştı, hastaneye kaldırdık. Hemen gelin. Anne uçuz zor uçak bileti buluyor Adana'ya. yirmi otuzda uçağa biniyor gidiyor. E, bir ton orada şey var. Hastane kapısına geliyor, hastane içine giriyor, doktorun odasına giriyor. Bakın bu sahneleri düşünün arkadaşlar. Bu hayat bu kadar ucuz olmamalı ya. Bir askerin hayatı bu kadar ucuz olmamalı. İçeri giriyor. Doktorun odasına giriyor. Doktor diyor ki oğlunuz zehirlenmiş. O da diyor ki midesini yıkadınız mı? Serum taktınız mı diyor. Hayır diyor. Nerede oğlum diyor. O sırada komutan giriyor. Oğlun şehit oldu diyor. Ve diyor şey mezar yeri bak diyor evine yakın. Oğluna mezar yeri al diyor. Ve bunu yaptıktan sonra bak bunu yazdı. Anne diyor ki uçağa koyacağız seni İstanbul'a götüreceğiz oğlunu getireceğiz. Anne diyor ki konteynere gideyim. Konteynere gidiyor. Beni konteynere koyun diyor. Ben oğlumu almadan gitmem diyor. Konteynere üç komutan geliyor soruşturma için. O soruşturmayı yaparlarken komutanlar aynı mezar yeri al, al diyen Barış isimli alay komutanı geliyor. O sırada üç komutandan bir tanesi diyor ki bak çocukla çocuğum diyor susuz kaldığı için öldü diyor anne. Nasıl yaparsınız bunu diyor. Komutandan biri diyor ki sosyal medyada gördüğün her şeye inanma diyor. Bunlar sosyal... Sen ne sosyal medyasından bahsediyorsun diyor. Ben o oğlumdan dinledim diyor. Oğlum anlattı bana diyor. Oğlumdan dinledim diyor. Ve ben diyor oğlum ben oğlumdan dinlediğim için diyor biliyorum bütün bunları. Bana bunları bunları söyledi diyor. O üç komutandan biri alay komutanı diyor. Sen anlat anneye o zaman artık diyor. Çünkü sadece su içiyorlardı diyor. Sadece yemekhanede su içiyorlardı diyor. Yemekhaneye girdi bildikleri sırada. Ve arkadaşlar ne ortaya çıkıyor biliyor musunuz? Soruşturmada. Diğer ev, şeye geçebilir miyiz? Seri bir şekilde. Ortaya çıkan şu oluyor.
Komutanlar ihmalimiz yok diyor ama bütün olay aslında şu. İki gün öncesinden başlıyor. yirmi üç Temmuz iki bin yirmi beşte nişancılık eğitimi diye çocukları alana götürüyorlar. O alanda bir tane Mert Mehmet Şey diye astsubay var. yirmi dört yaşında da astsubay. Normalde bir bölüğe komuta etmesi gerekiyor. Üç bölüğü birden vermişler. Üç bölüğü birden vermişler. Ve bakın astsubay eğitim sırasında erler diyorlar ki susuzuz, çok susuzuz. O diyor ki su içmeniz yasak, yasakladım diyor. Ve diyor ki bayılan olursa ben kucağa alırım, su içmek yasak, boydan girerim diye bağırdı. Çocuklara su vermiyorlar. Çocuklar, yaralı askerler de anlatıyor. Gittik diyor su içmek için izin istedik, su yok size dedi diyor. Bayılanı da tehdit etti diyor. Ve bütün bunlar soruşturma evrakına giriyor. Ve çocuk anlatıyor. Çok terledik, su çok saat kaybı yaşadık diyor. Yaralı kurtulan bir asker. Ama bizi diyor ateş bastı, işte şey olduk, gece ateşlendik, şey yaptık filan. Ve çocuklar günler boyunca bu belirtileri yaşıyorlar. Yüksek ateş, terleme, şu bu filan. Hastaneye götürmüyorlar. Göz göre göre ölüyorlar. Ve bütün sonunda, olayın sonunda komutanların hepsi hiçbir sorumluluğu almıyorlar. Hepsi diyorlar ki benim de sorumluluğum yok, benim de sorumluluğum yok. Ben ihmalde bulunmadım. Ama hepsi neyi anlatıyor biliyor musun? Bir tane asker diyor ki üç tane yarbayın yapması gereken görevi ben yapıyorum sorumluluk gereği o eğitim alayında. Bir tanesi bu dedim ya yirmi dört yaşındaki Mert Mehmet Şe. Ben diyor bir bölük aslında benim sorumluluğumda onların eğitimden. Üç bölüğü ben komuta ediyordum diyor. Ve sonuçta bu askerlerin hepsinin altını çizdiği bir şey yapılmasına, uyarı yapılmasına rağmen, aşırı sıcak uyarısı yapılmasına rağmen eğitimlerini devam ettirdiler. Çocuklar su içemiyordu, aç kalıyordu. Birinci tabur ve ikinci taburun yemek şeyleri, yemekhaneleri ve yatakhaneleri doluyken, full doluyken boş olan üçüncü ve dördüncü taburda şey yapılmıyordu. Çocuklara yer bile açılmıyordu. Ve şimdi ben merak ediyorum. Yani bunlar diyorlar ki üç tane komutan sorumlu. Burada bir sistem problemi var ya. Burada çocukların canının değerinin olmadığı, eğitim zayiatı derim, ölürsün gidersin denildiği bir sistem bu. Ve şimdi bu annenin çığlığı, yani bu annenin çığlığı umarım bir şeyler için. Ama çocuklar öldükten sonra yapmışlar.
Sebil koy.
Sebil koymuşlar. Şey yapmışlar. E, e, sundurma yapmışlar. İşte gölgede dursunlar diye onları yapmışlar. Ama iki tane gencecik pırıl pırıl çocuk hayatını kaybetti. Bakalım adil bir şey yapacak mı?
Savunma Bakanı'nın istifa etmesi gerekiyor şuna bakın. Komutan mutan değil, Savunma Bakanı'nın istifa etmesi. Orduda sebil olmadığını sen, ordundaki sebilden habersizsen füzelerin içindeki kim bilir neler yoktur.
Aynen öyle.
Yani kim bilir ne silahlar yok. Onları henüz savaşta olmadığımız için çok şükür bilmiyoruz ama suyu, sudan haberin yoksa sen nasıl ordu yönetiyorsun?
Aynen.
Ya bu, bu çocukların, ailelerin tamamı bu çocukları e, askere davul zurnayla gönderiyorlar evet. Ve sen bir bardak bu e, suyu içiremiyorsun.